Real Madrid'in yeni hocası Xabi Alonso olarak rebuild yapıyoruz. Evet, biliyorsunuz ki Ancelotti kovuldu. Herkes bu sezon Los Galacticos'un başarılı olmasını bekliyordu. Şaşalı transferler, Mbappe geldi, Vinicius zaten çok iyi, Bellingham orta sahada müthiş. Herkes başarı bekliyordu ama Ancelotti yönetimindeki takım rezil sonuçlar aldı. Barcelona'ya üst üste yenildiler. Ne zaman derbi olsa Barcelona üç dört attı Real'e. Tabii ki Real Madrid gibi kulüplerde böyle şeyler kabul edilemez. Ancelotti yerine Xabi Alonso ile beraber biz geliyoruz. Amacımız Real Madrid tarihindeki hiçbir hocanın başaramadığını başarmak. Treble yapmak, yani tek sezon içinde üç büyük kupayı kazanmak. Bu hedefimizi gerçekleştirmemiz için Florentino Perez'in bize bir hediyesi var. Trent Alexander-Arnold'u takıma getirdi. Görüyorsunuz Arnold kadrodaki yerini aldı dostlar. Ancelotti yönetiminde takım biraz daha serbest oynuyordu. Biraz daha hani bireysel yeteneğe yönelik oynuyorlardı. Biz bunu değiştireceğiz. Xabi Alonso'nun sistemine dönüyoruz abi. Ya Leverkusen'de Bayern Münih'i falan ezip şampiyon olduğu sisteme döneceğiz. Üçlü defans her ne kadar sevmesem de bugün böyle abi Xabi Alonso. Yalnız takım bu sisteme uymuyor yani bir tane stoperimiz eksik. Hani Alaba'yı bile koysak otuz üç yaşında olmaz. Stoper almamız lazım. Belki bir orta saha almamız gerekebilir. E burada Brahim ilk on bir oynuyor. Onun ilk on bir oynamasını istemiyoruz. Vinicius eksi bir alıyorum diyor. Büyük bir kaostayız şu an. Ama Xabi Alonso olarak bunu çözeceğiz. Dostlar, abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Biliyorsunuz ki öne çıkmamız için abone olmanız çok değerli. Aynı zamanda destek vermek istiyorsanız da videoyu beğenip yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Son zamanlarda yeni konsept fikri bulma konusunda zorlanıyorum. Bu yüzden farklı konsept fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizin yardımınıza ihtiyacım var. Seviyorum sizleri diyorum ve şimdi devam edelim. Ya Brahim yerine Arda Güler'i oynatırız bu arada. Arda'yı yeni Wirtz yapacağız. Wirtz'ten de daha iyi olacaksın oğlum. Brahim'i satarız. Öncelikle stoper almam lazım. İlk önceliğim bu. Hemen Jonathan Tah'a gideceğim. Xabi Alonso'nun eski öğrencisi. Real Madrid'e çağırırsak gelir bence. yüz milyon euro falan istedi Leverkusen. Biz onu seksen milyona alabilirsek güzel olacak ama başka transfer için paramız kalmıyor. Birilerini satmamız lazım. seksen milyonluk bir teklif yaptık, kabul ettiler, güzel. Hemen görüşmemizi yapalım abi. Hemen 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 çok önemli diyeceğiz. üç yıllık diyorlar, tamam, kabul edelim. Lafı fazla uzatmadan para meselesine gelelim diyor herif. Tamam, yüz elli. Orada aldığının on fazla. Aa! Ya Allah kahretsin, burası Real diye bizi söğüşleyemezsiniz. Tamam, öncelikle şöyle bir düşüncem var. Bellingham'ı şuraya çeksek nasıl olur? Bellingham Valverde ikilisi orta sahada. Merkez orta sahaya bu sefer transfer yapmamız gerekiyor. E, Rodrigo'yu orada oynatamaz mıyız? Bir şekilde. Rodrigo sanki oynar. Çünkü para lazım bize. Gerekli değişimleri yapabilmemiz için paraya ihtiyacımız var. Rodrigo iki haftada ofansif orta saha oluyor. Kanada yönelik bir ofansif orta saha olarak onu oynatabiliriz. Bir yandan Bellingham'a da deriz ki merkez orta saha oyna. E tabi burada şey beni korkutuyor. Çok mu ofansif bir kadro oluyoruz ama bir yandan da Real Madrid budur ya. Zaten üç stoperimiz var. Orta sahalarımızın aşırı defansif olmasına gerek yok. Orada Bellingham'ı koyabiliriz. Normalde Rodrigo'yu satmayı düşünüyordum ama bu hamleyle beraber satmamıza da gerek kalmıyor. Gayet iyi olacak. Eğer Tah'ı alamadıysak Saliba'ya giderim abi.
Şu anda Saliba'ya giderim. Madem Tah gelmedi. Saliba'yı Real çağırsa bence gidebilir Real'e, değil mi yani? Çok pahalı ama ben yüz milyon euro artı sonraki satıştan paylı bir teklif yapacağım. yüz kırk dört veremeyiz abi. Veremeyiz. Saliba'yı da alamıyoruz. O zaman <laughs> ilerleyelim, Tah'ı alalım. Bir hafta iki hafta gidelim, hemen Tah gelsin. Yani amacımız üç büyük kupayı tek sezonda kazanmak istiyoruz diyorum ya, bunu önümüzdeki üç sezon içinde başarmamız lazım. Şu an ilk sezondayız. Jonathan Tah için bir daha görüşelim abi. seksen teklif yapacağım yine. seksen dokuz diyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya. seksen iki milyon teklif yap. Xabi Alonso'nun karizmayı görüyor musun? Tamam, aldık. Karizmasıyla aldı transferi. Çok önemli dedik. üç yıllık diyeceğiz. Kabul edelim. iki yüz maaş. Bonusu kaldır teklifi yap abi. iki yüz on diyor. Güzel. İlk transferimiz hayırlı uğurlu olsun efendim. Tah gel bakayım oğlum, gel bakayım. Tamam, seni böyle koyduk. Güzel. Militao yerine de birini almamız lazım aslında, biliyor musun? Orayı iyice güçlendirmemiz gerekiyor bence. Gereksiz oyuncuları satalım. Militao yerine de Saliba yapalım bence. Üçlü defansta stoperler aşırı önemli çünkü. Mesela Brahim otuz altı milyon euro satabiliriz. Carvajal kalsın. Arda kalacak. Endrick, Ceballos satabiliriz abi. Garcia sol bekle oynamıyoruz, satabiliriz. Reyna kalsın. Asensio kalsın. Zaten diğerleri para etmiyor abi. Başka birini satmamız lazım. Ya da Tchouaméni'yi stoper yapabiliriz. Orta sahadan bozma stoper. kırk üç hafta diyor. Tchouaméni'yi merkez orta saha yapalım bir yandan. O da orada rotasyona dahil olsun en azından. Bak Bellingham merkez orta saha olmuş. Güzel. Abi satacak adam bulamıyorum ya. Satacak adam yok. Şu anda bütçemiz çok düşük. Antrenör falan da atadım. Ya bu sezon başka transfer yapamayacağız gibi ama bir yandan da Brahim'i satıp para elde etmemiz lazım. Brahim'i transfer listesine koydum. Teklif bekliyorum abi. Barcelona'dan teklif var. Satarız direkt, biliyor musun? Hemen satarız ya. otuz milyon euro ile hiçbir şey yapamayız. Sırf Arda'yı oynatmak için Brahim'i satıyorum şu anda. Brahim'e City'den de teklif var. Kabul ettim. Hangisine gitmek istiyorsa gitsin. Bu kadar değerli bir oyuncu mu oğlum Brahim? Manyak mısınız ya? City, Barcelona ne yaptınız? Bizde Arda Güler var, sıkıntı yok. Nereye gitti? Barcelona'ya gitmeyi tercih etti. Hain deriz, hain. Barçalı olsam da bugün Real Madrid'liyiz. Xabi Alonso'yuz bugün. Ee, şimdi Arda'ya bir gelişim planı verelim. Sadece ona gelişim planı vereceğim. Arda'm gel buraya. Seni star yapacağım oğlum. Seni star yapacağım. Yarı kanat değil. Sen klasik on numara oynayacaksın, tamam mı? Sonra oyun sistemimize de bir göz gezdirelim. Bir bakalım. Başka birini alamıyoruz nasıl olsa. Bu şekilde devam edeceğiz. Oyun sistemimizde baktığımız zaman Vinicius'a iç forvet diyelim. Arnold'a kanat oyuncusu diyeceğiz. Rodrigo'ya yanı, yarı kanat diyelim. Arda Güler mesela şey olsun, klasik on numara olsun. Bellingham iki yönlü ya da ne var? Oyun kurucu var. Derin oyun kurucu var. Bellingham iki yönlü oynasın ya. Tam onun oyuncusu. Tamam. Böyle. Böyleyiz abi. Bakalım ilk sezonumuzun sonuna gidiyoruz. Amacımız üç büyük kupayı da kazanmak. Şampiyonlar Ligi, La Liga ve İspanya Kupası, konuşamadım. Ah, cümlemin sonunu getiremiyordum. Şöyle bir Ocak bire doğru gidelim, bir durumlara bakalım ya. Hazırlık maçları beş iki. Devam ediyoruz abi. Real Madrid'iz zaten, kazanmamız lazım. Yani bu Hint takım mı nedir bu? Mohun Bagan nedir abi bu? iki bir tamam. iki sıfır güzel. dört iki tamam güzel. Galibiyetle başladık La Liga'ya. Gayet iyi ilerliyoruz. Hadi abi, çok güzel. Hop, Osasuna'ya karşı iki sıfır.
Simülasyonumuz yapılırken sizden beğeni ve yorum bekliyorum dostlar. Aynı zamanda Ardeninho kanalımızda her hafta video yayınlıyoruz. Oraya destek çok verilmiyor, farkındayım ama orayı da takip edip videoları izlerseniz aşırı mutlu olurum. Bunu da söylemiş olayım. Kick'te de canlı yayınlarımız var. Bir haftadır açamadım ama önümüzdeki günlerde açacağım. Ee, canlı yayın bildirimleri için Kick'i de gidip takip edebilirsiniz dostlar. Dediğim gibi destek vermek istiyorsanız videoyu beğenin, yorum yapın. Ardeninho'ya abone olun, buraya abone olun ve Kick'i takip edin. Çok şey söyledim ya. Hadi. Şampiyonlar Ligi galibiyeti güzel. Ulan ilk sezondan challenge'ı tamamlar mıyız? Bir transferle ve sistem değişikliğiyle Xabi Alonso treble yapabilecek mi? Gerçi beraberlik falan da alıyoruz. İlginç bir noktadayız şu anda. O treble'ı istiyorum ama ya. Her şeyden çok istiyorum şu anda. iki sıfır güzel. Tamam. Milan'ı yendik. Abi karşımızda duramıyor kimse. Rüdiger'e baksana. iki sıfır. Rodrigo da yeni rolünü benimsemiş gibi duruyor. <laughs> Gerçek hayatta ayrılacak diye haberler var ama bilmiyorum. Evine kapanmış işte. Mbappe ile Vinicius'un altında kaldığını düşünüyormuş. Ya zamanında Neymar'ın girdiği trip, hani bu Messi'nin altında kalıyorum ben konuşulmuyorum tribine Rodrigo girmiş gibi duruyor. Ee, diyorlar işte hani bu sezon ayrılacak falan ama bilemiyorum. üç üç eyvallah. Hadi abi sonunda derbileri kaybetmeyelim lütfen. Lütfen, aynen öyle, iki bir. Aynen öyle, güzel. Bu arada yeni sezondan başladık, onu söylemeyi unuttum. Geçen sezon yaşanan her şey yaşandı ve üstüne artık sonunda derbi kazanmaya, Barcelona'yı yenmeye yeniden başladık abi. Real Madrid harbiden Ancelotti'nin son senesinde, yani bu sene ne kadar yenildi Barcelona'ya, bu kadar mahkum olduğu bir sezon hatırlamıyorum Real Madrid'in ya. Hani Messi'lerin prime sezonlarında bile üst üste bu kadar üç dört yemiyordu sanki Real Madrid. Açıp bakmak lazım tabii ki ama Messi, Lewandowski, Neymar sezonlarında bile bu kadar böyle olmuyordu El Clasico'lar. Yalnız bir şey değil mi? Bu sezon harbiden hoca değişikliğiyle beraber acayip işler yapıyoruz bence. Full galibiyet, full galibiyet. Bu nedir abi? Dur bakayım, ocağa geldik. Ocakta bir durumumuzu değerlendirelim. Şimdi şu anda La Liga'da lider gidiyoruz. Hem de kesin alacağız. otuz dokuz puanda Atletico Madrid, Barcelona otuz altı. Çok iyiyiz La Liga'da. Copa de Espana başlıyor. Burayı vermememiz lazım. Burası da önemli. Oyunda bazen aptal aptal mağlubiyetler oluyor. Bir de şeydeyiz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Burada Barça iyi gidiyor abi. Bizim önümüzdeler ama lig aşaması zaten. Şu anda fena gitmiyoruz. İyiyiz. yetmiş yedi milyon euromuz var. Kim ayrıldı abi takımdan? Kim gitti acaba? Ya ben diyorum ki Militao yerine bir Saliba çekebilir miyiz bu sezon acaba? Böyle bir atraksiyona girişsek nasıl olur? Militao'yu verip Saliba'yı alma işi. Kimin ayrıldığına da bakalım. Çünkü Brahim'i otuz altı küsüre sattık. Sadece Brahim mi? Bu para nereden geldi abi? Neyse ben Ceballos'u da satabilirim. Ceballos'u da satayım. Oyunda Saliba Leverkusen'e gitmiş ya. Saçmalama Saliba ya. Hemen bir satın alma teklifi götürelim. Stoperlerden kimi veriyoruz biliyor musun? Alaba'yı verip, Alaba'yı veremeyiz. Militao'yu verip üstüne altmış milyon euro teklif edeceğim. altmış sekiz diyor. Militao zaten biliyorsunuz gerçekte kronik sakat. O yüzden altmış iki dokuz yüz diyebiliriz. Tamam, güzel. Militao yerine Saliba'yı getiriyoruz. Çok önemli diyeceğiz. üç yıllık sözleşme istiyorum abi. Serbest kalma bedelini yok say, kabul et ne diyorsa. Tamam Saliba. Real Madrid'e hoş geldin. Xabi Alonso'nun Real Madrid'inde senin de yerin var kardeşim. Stoper hattını bayağı bir değiştirmiş olduk. Sistemi de değiştirdik zaten. Çok iyi oldu abi Saliba. Saliba müthiş oldu bence. Tamam şimdi abi. Başka bir transfere ihtiyacımız yok. Herkesin overall'ı da artıyor. Takımımız zaten müthiş. Serbest kalma bedellerine bakacağım abi.
Hani şok bir ayrılık olmasın diye. Alaba malaba gidebilir de. yüz on milyon Tchouaméni mesela, hadi yenileyelim. kırk altı milyon Ceballos verirlerse gitsin. Hapşıracağım. Camavinga elimizde tutalım, daha pahalıya satarız. Bellingham yani hemen yeniledim. Arda Güler mesela abi gitmesin. Gitmesin. seksen sekiz. Tamam, arttırdık serbest kalmasını Arda'nın. Tamam. Şimdi şöyle Şubat'a geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde kaçıncı bitirdiğimizi görelim hızlıca. Abi bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni alırsak bence hedefimizi gerçekleştiririz, biliyor musun? Ligde çünkü harbi şampiyonluk geliyor. Şampiyonlar Ligi'ni de ikinci tamamladık. Barcelona'nın iki puan arkasındayız. Playoff oynamayacağız. Gerçek hayatta Ancelotti bir de bu sezon playoff da oynadı ha. Çok ilginç bir sezon geçirdi Madrid. Yani hiç genlerine uygun olmayan bir sezon. Yalnız stoper yedeğimiz yok. O bizi sıkıntıya sokabilir. En kötü Tchouaméni'yi oynatırız. Kupa maçlarında kazanmamız lazım. Dur bakayım ne yapacağız ya. Mart ayına gidelim. Mart ayına gidelim abi. iki bir güzel. Hadi oğlum. iki bir çok iyi. üç bir yenilmeyin. Sıkıntı yok gerçi. La Liga'yı alacağız. Barcelona'nın maç fazlasıyla aramızda dokuz puan farkı kalmıştı. E, maç fazlasıylaydı yani. Devam o yüzden. Vermeyiz diye düşünüyorum buradan. Copa da Espana bak çok önemli. Çok önemli beyler. Real Madrid tarihinin en önemli maçı kazandık. Tenerife üst lige çıkmışlar. Allah Allah, Tenerife'ye bak. Şampiyonlar Ligi'nde Milan'la eşleştik. Yani abi Milan'a karşı bence geçeriz diye düşünüyorum ya. Milan'a karşı alırız galibiyeti diye düşünüyorum. Bakalım. Hadi oğlum hızlı simüle ettik. üç iki kazandık, güzel. Grimaldo atmış. Grimaldo Milan'a gitmiş. Eski hocasına gol atıyor. Mbappe, Arnold ve Mbappe'nin golleriyle Milan ilk maçını kazanıyoruz. Hemen Milan ikinci maçı beyler. Hemen Milan ikinci maçı. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. bir sıfır güzel. Yürüyün oğlum Milan ikinci maçına. Hızlı simüle edeceğiz. Kaptan Valverde olur. Sıkıntı değil. bir bir geçiyoruz. Mbappe'nin golüyle geçtik. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finaldeyiz. Bir yandan ligde zaten şampiyonluk geliyor. Üstüne Copa'da, Espana'da ne yaptık? Real Oviedo'yu ilk maçta iki sıfır yendik. Osasuna ve Valladolid var. Yani Valladolid zaten gerçek hayatta küme düşme potasında falandı. Bunların ikisini de geçmemiz lazım ya. Ya bu kupayı almamız gerekiyor. Ciddi rakip kalmamış. İspanya Ligi, İspanya kupasını almamız lazım. Şu anda bizim tek zor kupamız, tek zor almamız gereken kupa bu sezon Şampiyonlar Ligi. Eğer onu da alırsak zaten treble yapmış oluyoruz. Aha, Barcelona ile oynayacağız. Son derbi belki de. Bunu kazanırsak kesinlikle şampiyonluğu tam olarak koparmış oluruz. Önemli maç. Ya kaybedersek de yine şampiyonuz da kazanalım abi. Kazanalım. Derbi galibiyetleri bizim için çok önemli. En son yaşadığımız dönemden sonra bir sıfır güzel. Mbappe. Adamsın Mbappe. Oviedo gel bakalım ikinci maç. dört bir Arda Güler maçın oyuncusu. Adamsın Arda. Atletico Madrid maçı La Liga'da üç iki kazanıyor muyuz? Kazandık. Bayern Münih. Hadi abi Bayern'e karşı oynayacağız. Bayern bizden kötü takım derken iki oyuncumuzun kırmızı kart cezası var. İki oyuncumuzun kırmızı kart cezası var. Bu bizi bozabilir. Tchouaméni'yi oynatıyoruz. Camavinga'yı oynatacağız bir de. Tamam. Bu şekilde hızlı simüle ediyoruz. dört bir yedeklerimizde neler diyorsun? Vinicius Junior, Arda Güler iki tane atıyor.
Vini bir daha atmış. Dominasyon geldi ha. Şampiyonlar Ligi'nde dominasyon var. Hayatımda kazandığımız en kolay challenge olacak galiba. Dur bakalım. dört bir güzel. Vallecano'yu yendik. Kupa maçı ne oldu? Oviedo'yu yenmiştik. Finale kaldık kupada. Final maçı var kupada. Önce bir Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kalalım. Kupada finali Osasuna ile oynayacağız. Mbappe yokmuş. Ee, Mbappe yerine Endrick Baba ile başlarız. Gençlere biraz da hak tanıyalım. Yani dört bir kazandık zaten ilk maçı. bir sıfır yeniliyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam. Yarı finaldeyiz. Çok iyiyiz abi şu anda. Şöyle bir kupa maçının sonrasına doğru simüle edelim. Xabi Alonso geldiği sezon treble yapabilecek mi? dört iki güzel. Hadi abi. iki sıfır kazanıyor muyuz? üç üç tamam, sorun yok, sorun yok. üç üç olur abi. Osasuna maçı alalım. dört sıfır kupa bizim. Kupa bizim. Çok iyi oldu bu. İlk kupamızı aldık. Treble için gerekli olan ilk kupamız İspanya Ligi kupasıydı. Onu kesin olarak kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal'le eşleştik. Bizim için önemli. Yarı finaldeyiz. Eğer kazanırsak finale gidiyoruz abi. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. İlk maç iki bir Vinicius Junior Rodrigo. Güzel. Demek ki hoca lazımmış bu takıma ya. Arda Güler'e ne diyor haberlerde? on üç maçta altı asist. Maç başına sıfır nokta kırk altı asist ortalamasıyla oynuyor ve iki golü var. Helal olsun Arda'm. Arda'ya düzenli şans veriyoruz. Ancelotti Arda'yı oynatmadığı için Real Madrid taraftarları kızıyordu. Biz oynatıyoruz kardeşim. Biz oynatıyoruz. Arsenal ikinci maçına gidelim. Hadi oğlum. iki bir güzel. Güzel. Vinicius Junior bu arada şov yaptı. Rodrigo da birinci dakikada gol atmış. Rodrigo'yu orada oynatmamız acayip oldu. Böylelikle finaldeyiz. Artık her şey tek bir maça bakıyor abi. Ligde zaten şampiyonluğu aldık. İspanya Kupası'nı kazandık ve finali kazanmamız gerekiyor. Şampiyonlar Ligi finalini kazandığımız anda challenge'ımızı tamamlamış oluyoruz. Mevzumuz bu. bir bir eyvallah. Xabi Alonso'yu görüyorsun. Fotoğrafları çıkıyor Marka gazetesinde. Düşünsene ligi son anda veriyormuşuz puan kayıplarıyla. Çıldırırım herhalde. Bir Fenerli olarak çıldırırım yani. Kafayı yerim ya. iki bir güzel. Paris Saint Germain'le oynuyoruz finalde. Onlar da Şampiyonlar Ligi'nde normalde loser bir takım. Tabi bu sene ne yaparlar bilmiyorum. Ama finalleri hep kaybediyorlar. Bakalım bize karşı ne olacak? Finali hızlı simüle etmeyeceğiz. Oynamayacağız da. Normal simüle edeceğiz abi. Bu şekilde maçı simüle et diyeceğiz. Yani siz finalleri nasıl yapmamızı istiyorsunuz? Hangisinde daha çok eğleniyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle simüle etmek de güzel oluyor. Paris Saint Germain'i bir şekilde yenmemiz lazım beyler. Bırakma, bırakma, bırakma. Herifler geliyor. Bırakma, bırakma. Bırakma artık. Aman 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 ya. Abi bırakmayın dedikçe bırakıyorlar. Arda'dan bir gol görür müyüz bugün be? Çok güzel olur. on beş numara Arda. Bas Arda. Hadi oğlum, heriflere mahkum başladık, ben anlamadım. Tamam, sonunda topu aldık. Hadi abi yürü. Yürü, çok güzel. Arda pasını verdi. Müthiş paslaşmalar, dışarı vurma. Kim o? Valverde dışarı vuran. Mbappe'nin baskıya bak, helal olsun Mbappe. Ceza alanı içine paslar gitmedi. Gitmedi. Yapmayın abi. Abi yapmayın. Yürü. Yürü Vinicius. Vinicius yürü. Vinicius gittin. Sen bunun için varsın. Çevirdin. Nereye çevirdin? Yiyeceğiz.
Hocam hiçbir şey yok, devam. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Yürü abi artık ya. Ne olur yürüyün ya. İlk yarıda gol yok. Çok kısır bir maç. Rezil bir maç ama ikinci yarıda artık golü atmamız lazım. Hadi beyler ya. Herifler de iyi savunma yapıyor derken Mbappe. Ne yapıyorsun Mbappe? Hadi oğlum. Finale kadar geldik, buradan veremeyiz Mbappe. Neyse kornere gitti. Açtın içeri, vurun. Hocam olmadı. Gol sandım bir an. İki takımın da kaleyi bulan şutu yok abi. İstatistikleri görüyordunuz. Kaleye kale açılman lazım. Tamam son anda be. Son anda kim o? Saliba, helal olsun, iyi ki seni almışız. Yürü oğlum, sol tarafa doğru bir pas geçmiyor. Rezil oynuyoruz. Rezil rezil rezil. Reziliz şu anda. Herifler girdiler, önümüze kadar geldiler ya. Hadi abi. Çok güzel. Mbappe çevirdin. Müthiş. Arda Güler. Müthiş, vur. Harika organize bir atak. Bellingham atıyor golü. Müthiş organize bir atak. Arda'nın pası da çok kritikti orada. Helal olsun diyorum. Helal olsun ama yemeyelim. Yemeyelim beyler. Beyler dakika yetmiş altı, yemeyelim. Yemeyelim, bırakmayın. Bırakmayın. Ceza alanı içi Mbappe. Kaleciden çıktı. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi, vur artık Mbappe onu. Yap bir tanesini ya. Tamam Saliba helal olsun. Yürüyün yürüyün yürüyün. Mbappe aradan kay- offside olabilir. Zaten atamadı derken Arda kaybetti. Kaybetti, dakika seksen yedi. Beyler bırakmayın artık, bitsin maç. Beyler son dakikada yemeyelim beyler. Aa, tamam uzaklaştır hocam, bitir. Hocam bitti ya. Abi oh. Oh tamam, finali bir sıfır kazanıyoruz. Xabi Alonso ile beraber Şampiyonlar Ligi'nde kazandık. Hedefimize ulaştık abi. Treble'ımızı yaptık. Normalde üç sezon süre vermiştim ben. Ama ilk sezonda tamamlıyoruz hedefimizi. Uzun zaman sonra başarılı olduğumuz güzel bir rebuild yaptık. Görüyorsun. Takımın sistemini değiştirdik. iki tane stoper aldık ve Real Madrid'e her şeyi kazandırdık. Hem Şampiyonlar Ligi hem İspanya Kupası hem de La Liga. Bak Xabi Alonso öğrencileriyle beraber seviniyor. Kolay gelmedik buralara abi. Yine bir kadro planlaması düşünmek gerekti yani. E çünkü üçlü oynatmak da aslında oyunda kötü bir şey. Ona rağmen başarılı olduk. Şöyle bir verimlerimize bakalım. Mbappe kırk beş gol on iki asist. Rodrigo otuz dörde on bir. Vinicius Junior yirmi üçe altı. Arda Güler on ikiye on üç. Çok iyi verim, helal olsun. Bellingham on bire iki. Reiner, Valverde, Rüdiger, Arnold diye gidiyor. Saliba da iki gol bir asist yapmış. Tah da iki gol bir asist. Yani dört gol iki asist aldım yaptığım transferlerden. Mevzu budur. Şimdi şöyle bir bakalım abi. Gol krallıklarında Şampiyonlar Ligi'nde Mbappe gol kralı. Helal olsun. Pardon, La Liga'da Mbappe gol kralı. Asist krallığında Oyarzabal birinci. Ah bizim Oyarzabal'ımız nasıl bakıyor bana öyle. Keşke alsaydım lan seni. Mbappe ikinci, Valverde üçüncü. Gol yenmeyen maçta da kalecimiz Courtois birinci. Ee, Copa da Espana burayı da aldık. Burada da birinciliklerimiz vardır diye düşünüyordum. Valladolid çok iyi oynamış ya. Bu nedir abi? Neyse, Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Mbappe gol kralı Gyökeres'le beraber Arsenal Gyökeres çekmiş bu arada. Asist krallığında Arda Güler var. Milli gururumuz, helal olsun. Ve gol yenmeyen maçta da kalecimiz kendine yer bulamıyor. Barcelona Maignan'ı almış. Kalecilerini değiştirmelerine rağmen onlara da La Liga'da harbiden güzel fark attık. Son olarak orayı da göstereceğim. Zaten Şampiyonlar Ligi'ni beraber aldık gördünüz. La Liga'da doksan yedi puanız. Neredeyse yüz puan yapıyorduk. Barcelona'ya on yedi puan fark attık abi. Copa da Espana'yı da zaten kazandık. Mevzumuz budur. Challenge'ımızı tamamlıyoruz. F C yirmi beşte başka neler görmek istersiniz? Video önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.